Berzah, Arapça kökenli bir söz olup, coğrafyada bir yarımadayı karaya bağlayan, iki yanı su, dar kara parçası, kıstak, anlamına gelmektedir. İslam eskatolojisinde ise öldükten sonra, ölenlerin ruhlarının gittiği ve kıyamete kadar kaldıkları düşünülen alem veya mekandır. Kabir alemi olarak da bilinir. Kur'an'da üç yerde geçen berzah kelimesi engel, iki şey arasındaki perde anlamlarında kullanılmıştır. İslam'da berzah hayatı, kişinin ruhunun bedeninden, ölüm meleği Azrail tarafından ayrılmasıyla başlar. Bunun ardından Münker ve Nekir melekleri, kişiyi sorguya çeker. Daha sonra ruh kıyamete kadar bu berzah aleminde kalır. İnanışa göre bu devre iyi müminler için kolay, inanmayanlar yani, örneğin müşrikler ve münafıklar içinse çok zor geçer. Kur'an'da kabir azabına işaret eden ayetler mevcuttur. Bunlardan biri, Firavun ve askerlerinin, gece ve gündüz azaba düçar olduğunu haber veren ayettir. Firavun ve adamları sabah akşam ateşe atılırlar. Kıyametin kopacağı günde denilir ki, Firavun hanedanını ateşin en şiddetlisine sokun. Kabir azabıyla alakalı birçok hadis vardır. Bunlardan biri, değişik kaynaklarda şöyle nakledilir. Hazreti Peygamber bir mezarlıktan geçerken, iki mezardaki ölünün bazı küçük şeylerden dolayı, azap çekmekte olduklarını gördü. Bu iki mezardaki ölülerden biri hayatında kovuculuk yapıyor, diğeri ise idrardan sakınmıyordu. Bunun üzerine Resulullah yaş bir dal almış, ortadan ikiye bölmüş ve her bir parçayı iki kabrede birer birer dikmiştir. Bunu gören ashab, niye böyle yaptığını sorduklarında, bu iki dal kurumadığı sürece, o ikisinin çekmekte olduğu, azabın hafifletilmesi umulur buyurmuşlardır. Başka bir hadisin metni ise şöyledir. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bu konudaki başka bir hadisse şöyledir. Ölü mezara konulunca, birine Münker, diğerine Nekir adı verilen siyah mavi iki melek gelir. Ölüye derler ki, şu Muhammed denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir. O, Allah'ın kulu ve Resuludur. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de onun kulu ve elçisidir. Bunun üzerine melekler, biz senin böyle diyeceğini zaten bilmekteydik derler. Sonra onun mezarını yetmiş arşın genişletirler. Daha sonra bu ölünün mezarı ışıklandırılır ve aydınlatılır. Daha sonra melekler ölüye, yat ve uyu derler. O da, aileme gidin de durumu haber verin der. Melekler ona, zifafa giren ve sadece en çok sevdiği kişi tarafından uyandırılan şahıs gibi, mahşer gününe kadar sen uyumana devam et derler. Eğer ölü münafık olursa, melekler şöyle der, şu Muhammed denilen zat hakkında ne dersin? Münafık da şöyle cevap verir, halkın Muhammed hakkında bir şeyler söylediklerini işitmiş, ben de onlar gibi konuşmuştum.
Başka bir şey bilmiyorum. Melekler ona, böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Daha sonra yere, bu adamı alabildiğine sıkıştır diye seslenilir. Yerde sıkıştırmaya başlar. Öyle ki, o kimse kemiklerini birbirine geçmiş gibi hisseder. Mahşer gününe kadar bu sıkıntı devam eder. Dini terim olarak ise ölümle başlayıp yeniden diriltilmeye bas, kadar sürecek olan ara dönem, dünya ile ahiret arasındaki alem ve kabir hayatı karşılığında kullanılır. Berzahın çoğulu olan berazihle oluşan berazihul iman terkibi, meşhur vesvese hadisinde, şek ve yakın arasındaki mertebeleri ifade etmektedir. Berzah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de üç yerde geçer. Bunlardan ikisinde, Allah'ın yüce kudretinin bir delili olarak, tatlı ve tuzlu iki denizin birbirine karışmasını önleyen engel anlamındadır. Diğerinde ise, insanların ölümlerinden yeniden diriltilmelerine kadar, sürecek olan ara dönemi hatırlatacak şekilde kullanılmıştır. Söz konusu ayette, ölümle yüz yüze gelen inançsızların pişmanlık duyarak, hayatta iken yapmaya bir türlü yanaşmadıkları, kulluk görevlerini yerine getirmek için, dünyaya geri döndürülmeyi isteyecekleri, ancak bunun asla gerçekleşmeyecek bir talep olduğu bildirilmekte, onların bu son günleriyle ahiretin fiilen vuku bulması arasında, bir berzah kabir hayatının mevcut olduğu beyan edilmektedir. Kelam ilminde berzah terimi genellikle yukarıda işaret edilen dini manada alınmış ve ölümü nasıl gerçekleşirse gerçekleşsin, her insanın mutlaka bir berzah döneminden geçeceği kabul edilmiştir. Tasavvuf düşüncesinde genellikle, akıl ve duyularla bilinebilen maddi alem alemi şehadet, alemi halk, bu yollarla bilinemeyen manevi alem alemi gayb, alemi emir ve ikisi arasında, köprü vazifesi gören berzah alemi olmak üzere üç alemin varlığı kabul edilir. Bazı tasavvufi yorumlara göre Kur'an-ı Kerim'de berzah kelimesinin yer aldığı ayetlerin, ikisinde adı geçen iki deniz ile maddi ve manevi alem, bu ikisi arasında bulunduğu belirtilen berzah ile de, alemi berzah kastedilmiştir. Yine aynı mahiyetteki bazı yorumlar berzahı, küçük kıyamet olan ölümden sonra insan ruhunun kıyamete kadar kalacağı ve onun dünyada iken işlediği her türlü fiilin, manevi karşılıklarından meydana gelen misali beden olarak değerlendirir. Bu misali beden kişinin gerçek mezarıdır. Ölen her insan, dünyada işlediği amellere göre, bu gerçek mezarda ya azap görür veya lezzetlere mazhar olur. İşraki felsefede berzah, sırf karanlık zulmeti mah olduğu düşünülen, cisimleri ve bedenleri ifade eder. Melekut alemi de denilen nur ve ruh aleminin altındaki maddi ve karanlık alem berzahtır. Bütün cisimler ve unsurlar gibi, güneş ve diğer yıldızlar da özünde karanlık cevherlerdir, El Cevahirül Gasika. Bu berzahların aslı cismiyet olup, nur cismiyete ilavedir ve arızidir. Her berzah önünde karanlık olduğundan berzah berzahı icat edemez. Çünkü berzah bizatihi var değildir. Berzahlar var olabilmek için, özünde karanlık olmayan mücerred nura muhtaçtır ve onun tasarrufu altındadır. Ayrıca işraki felsefede doğu nurların doğduğu yer Meşrikul Envar, batı ise berzah alemi olarak telakki edilmiştir.
Nihayet inkar edenlerden birine ölüm gelince, Rabbim, beni dünyaya geri gönderiniz ki, terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım der. Hayır, bu, sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında, tekrar dirilecekleri güne kadar devam edecek, dönmelerine engel bir perde berzah vardır. İmam Kurtubi Rahimehullah, berzah kelimesinin farklı manalarını naklettikten sonra, şu iki açıklamaya yer veriyor: berzah, dünya ile ahiret arasında, bunları birbirinden ayıran bir ara yerdir, ölenler bu berzaha girerler. İmam Şabi Rahimehullah'ın yanında biri, filan öldü deyince, Şabi o, berzah halkından oldu, o ne dünyadandır ne de ahiretten dedi. Ölüm, insanın berzah alemine geçişidir. Bu alem, yeryüzündeki her mekana ve tüm zamanlara eşit mesafededir. İnsan, dünyanın hangi bölgesinde her ne şekilde ölürse ölsün, suda boğularak veya Müslüman olmayanların yaptığı gibi cesedi yakılıp, külleri havaya savrulsun derhal berzah alemine intikal eder. Hayat dediğimiz gerçek sadece dünya hayatından ibaret değildir, Allah Teala katında gerçek hayat ise ahiret hayatıdır. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Asıl hayat, ahiret yurdundaki hayattır. Keşke bilseler. Berzah alemi olarak, içinde yaşadığımız hayatın boyutları, ölçüleri ve algı sistemiyle berzah alemininkileri birbiriyle örtüşmüyor. Biz hayat denince sadece dünya hayatını anlıyoruz, oysa dünya hayatı zaman ve mekanla sınırlı, uyku, nefes alma, yeme içme gibi bir takım özellikleri, kalıpları olan bir yaşantıdan ibaret. Algılarımız da bu dünyanın kalıplarıyla sınırlı. Dolayısıyla berzah alemini dünya hayatıyla aynı şekilde olduğunu varsaymak ve aynı ölçülerle değerlendirmek yanlış olur. Hazreti Katade der ki, bize nakledildiğine göre, salih kulların kabri yetmiş zira genişletilir ve taptaze nimetlerle doldurulur. Yeniden dirilinceye kadar böyle lütuf ve ihsanlar içinde olur. Burada anlatılan kabrin genişlemesi bizim anladığımız manada fiziki bir genişleme değildir, yani iki metrekare olan kabrin yüzölçümü on kat genişlemez, biz kabirlerin bu şekilde genişlemediğini kabristanlarda müşahede ediyoruz, buradaki kabrin genişlemesinden maksat, berzah aleminde meydana gelen, oraya mahsus bir gelişmedir. Berzah alemine bir yönüyle kabir alemi denilebilirse de, aralarında şöyle bir fark vardır: kabir, cesedin gömüldüğü yer iken, berzah ruhun gönderildiği mekan, intikal ettiği alemdir. Bizler, berzaha göçmüş insanları, kendi alemlerinde ziyaret edemediğimizden, buna alamet olmak üzere kabirlerini ziyaret etmekteyiz. Bununla birlikte o ruhların belli zamanlarda cuma, arefe günleri ve bazı özel günler gibi, kabirleriyle ilgileri ve ziyaretçilerini bizzat görmeleri de söz konusudur. Berzah alemindeki ruhun, cesedin kemiklerin bulunduğu kabir ile bir çeşit bağlantısı vardır. Kur'an-ı Kerim'i bize getiren ve bildiren Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, berzah ve kabir alemini de ayrıntılı olarak bize şöyle bildirmiştir.
Berzah alemindeki ruhların o aleme özel bir hayatları vardır. Bu hayatlar ruh sahibinin imanlı olup olmamasına göre farklılık arz eder. Ayrıca imanlıların da hayatı, kendi derecelerine göre çeşit çeşit olur. Peygamberlerin aleyhimusselam özel berzah hayatı vardır. Bu durumu Rabbimiz şöyle bildiriyor, fakat ölen kimse, Allah'a yakın kılınanlardan ise, artık ona bir rahatlık, güzel kokulu bir rızık ve naim cenneti vardır. Eğer ölen ashab-ı yeminden ise, bunun üzerine kendisine, sana ashab-ı yeminden selam olsun denilecektir. Ama o ölen sapık yalanlayıcılardan ise, artık ona da kaynar sudan bir ağırlama ve alevli bir ateşe cehenneme atılmak vardır. İmam Ebu'l-Muin en-Nesefi Rahimehullah, Bahrul Kelam isimli eserinin, Berzah'ta Ruhların Mekanı bölümünde şöyle diyor, ruhlar dört türlüdür, peygamberlerin ruhları ki, cesedinden çıkar, misk ve kafur gibi güzel kokulu cesedinin şekline girer. Cennette olur, yer, içer, rızıklanır, geceleyin de, arşa asılı kandillerin içinde barınır. Şehitlerin ruhları ki, cesetlerinden çıkar, cennette yeşil kuşlar içinde olurlar, yer, içer, nimetlenirler. Müminlerden ehli itaat olan ruhlar cennet etrafında olurlar. Yemez, içmez, faydalanmazlar, fakat cennete bakmakla istifade ederler. Müminlerden ehli isyan ruhları ise, gök ve yer arasında bir mekanda olurlar. Kafirlerin ruhları ise onlar, Siccin denilen yerin yedinci katının dibinde siyah kuşlar içindedirler. Cesetleriyle ilişkileri vardır, tıpkı güneş gökteyken ışığının yerde ulaşması gibi. Berzah alemindeki ruhun, cesedinin konulduğu kabir ile bir çeşit bağı, bağlantısı vardır. Muteber hadisi şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ölen kişinin defnedildikten sonra, kabri başındakilerin ayak seslerini işittiğini bildirir. Kabristana girince selam vermemizi ve kabrini ziyaret ettiğimiz kişiye selam vermemizi salık verir. Kabirde bir çeşit azabın olacağı gerçektir, haktır, bu kabir azabı ahiret azabından farklı bir azaptır. Kabirde nimetlere nail olmak vardır, haktır. Fani dünya hayatını Allah'ın emirleri istikametinde yaşayarak, ebedi saadet sermayesi haline getirebilen salih müminler, kabirde Allah Teala'nın bildiği ve dilediği şekilde nimetlere nail olacaklardır. Nitekim Ata el-Horasani Hazretleri şöyle buyurmuştur, Allah'ın kuluna en fazla merhamet ettiği vakit, kabre konup yakınlarının kendisinden ayrıldığı andır. Müminin kabrinde nail olacağı nimetler hususunda şunları söylemek mümkündür, müminin kabri genişletilir, mümine cennetteki makamı gösterilir. Peygamberler ve şehitler ise hemen cennet rızıklarıyla merzuk olmaya başlarlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerin kabirlerinde canlı olup orada namaz kıldıklarını haber vermiştir. İsra ve Miraç esnasında Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı namaz kılarken gördüğünü, namaz vakti gelince, peygamberlere imam olup cemaatle namaz kıldırdığını beyan buyurmuşlardır. Müminlerden de bu lütfa mazhar olanlar vardır. Nitekim Şeyban bin Cisir, babasından şöyle nakleder, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederek söyleyeyim ki, Hazreti Enes'e kırk sene talebelik yapmış olan Sabit el-Bünani'yi kabrine ben koymuştum.
Yanımda Humeyd et-Tavıl veya başka biri vardı. Kabrin üstünü tuğlayla örmüştük. O esnada bir tuğla düşüverdi. Bir de ne göreyim, Sabit, kabrinde namaz kılıyordu. Yanımdakine, baksana dedim. O da, sus dedi. Kabrini düzeltip işimizi bitirince rahmetli Sabit'in kızına gittik, baban hayatta en çok hangi ameli işlerdi diye sorduk, ne gördünüz diye sordu. Gördüklerimizi anlattık. Bunun üzerine Sabit'in kızı şunları söyledi, babam elli senedir gece kalkıp teheccüd namazı kılar. Seher vakti olunca dua eder ve şöyle derdi, Allah'ım, kullarından birine kabirde namaz kılma imkanı bahşettiysen, bunu bana da ihsan eyle. Vefat eden bir kimsenin artık herhangi bir mükellefiyeti kalmadığı halde, peygamberlerin ve bazı salih kulların kıldıkları bu namaz, Allah'a ibadet aşkından kaynaklanan ve manevi bir zevkle eda edilen bir namazdır. Zira hakkıyla kılınan bir namaz en büyük nimetlerdendir. Kabir nimetlerinin bir diğeri de hayatta iken, Kur'an ile meşguliyetin bir neticesi olarak tecelli edecektir. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle der, bana ulaşan habere göre, bir mümin çok arzu ettiği halde Kur'an'ı ezberleyemeden vefat ederse, hafaza meleklerine emredilir de, Kur'an'ı ona kabrinde ezberletirler. Böylece kıyamet günü Allah Teala onu Kur'an ehliyle haşreder. Rivayet edildiğine göre, seher vakti Sabit el-Bünani'nin kabrinin yanından geçenler, oradan Kur'an okunduğunu işitmişlerdir. Berzah kabir aleminde zaman mefhumu yoktur, bir insan kabrine hangi yaşta konulduysa, o yaşı sabit kalacaktır, mesela bebekken ölenler yine bebek olarak kalacaktır. En doğrusunu Allah bilir. Ya Rabbi, hepimize hayırlı, uzun, güzel, sağlıklı ömürler ihsan et, ölümü bize rahatlık eyle, berzah aleminde hayırlı rızıklar, nimetler nasip eyle, kabrimizi nur eyle, peygamberimize komşu eyle, amin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.